Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Bay Yanlış dizisinin setinden Özgür ve Ezgi'nin yepyeni fotoğrafını getirdim. Bay Yanlış dizisi de yaz aylarında sevilen bir gençlik dizisi oldu. Bay Yanlış dizisinin bu haftaki bölümü şimdiye kadarki bölümlerin en güzel olacak arkadaşlar. Çünkü Özgür ve Ezgi birbirlerine aşklarını itiraf etmek üzereler. Arkadaşlar bugün dizimizin yeni bölümünün ikinci fragmanı da yayınlandı. Herkes daha da heyecanlandı ve cuma akşamını iple çekiyor. Sizler merakla cuma akşamını beklerken ben de sizler için setten gelen yepyeni Özgür ve Ezgi'nin ve diğer oyuncuların fotoğraflarını bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve kanalımıza destek için videolarımızı like ederek paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.